Dinimizle bağdaşmayan, toplumumuzun örf ve adetleriyle tamamen ters düşen cinsel sapkınlıkları birileri normalleştirmeye çalışıyor. Özellikle gençlerimiz hedef alınıyor, aile yapısına zarar verilmeye çalışılıyor. Bireyden ve aileden başlayarak toplumun yapısını bozmaya yönelik çalışmalar yürütenlere karşı çıkanların sayısı onlardan çok daha fazla. Konya'da da sapkınlığa karşı önemli çalışmalar yürütülüyor.
Gençlerimizin bu zamanda çok ihtiyacı var eğitime. Ellerinden tutmak mecburiyetindeyiz. Gönüllerine girmek mecburiyetindeyiz. Allah'ı, Resulullah'ı, Kur'an'ı, İslam'ı sevdirmek mecburiyetindeyiz. Yoksa Allah esirgesin, bakın ki başka yerlere kayıp gidiyor. L G B T gibi başka yerlere kayıp gidiyor.
Enderun Vakfı Konya Şubesi ve Sivil Toplum Kuruluşları Platformu paydaşlığında düzenlenen Bir Konu Bir Konuk programının teması cinsel sapkınlık ideolojisi ve ruh sağlığı oldu.
Aile konusuyla alakalı olarak, gençlerimizle alakalı olarak inşallah yeni ve çok bir takım bir seri faaliyetleri içeren çalışma içine girme kararı verdik. Bizim en temel değerimiz olan aile konusunu farklı boyutlarıyla ve farklı faaliyetlerle destekleme kararı aldık. İnşallah Cenab-ı Allah bizlere ömür ve sağlık verdiği müddetçe aile konusuna farklı boyutlarıyla, işte bağımlılık konusu da dahil olmak üzere gençler, çocuklar, kadınlar ve ve evlilik de dahil olmak üzere devam edeceğiz.